Şöyle bir soru aldık. Köpeğimiz yavru olmasına rağmen ellerimizi, ayaklarımızı çok fazla ısırıyor. Her yanımız çizik içerisinde kaldı. Bu bir karakter sorunu mudur? Ne yapmalıyız? Aslına bakarsanız yavru köpek alan herkesin ilk başta sorduğu sorulardan bir tanesi. Özellikle de büyük ırk yavrularda, Alman çoban köpeği yavrularında, Rottweiler yavrularında, hani daha güçlü yavrularda da bu sorunu daha da fazla yaşıyoruz. Tabii ki köpeklerimiz bebekler, oyun oynamak istiyorlar ve çok fazla biliyorsunuz kediler çok patilerini kullanırlar. Köpekler daha çok ağızlarını kullanırlar sizle iletişime geçmek için. Çok fazla kediler derecesinde fazla patilerini kullanmazlar ve kendini ifade şeklidir köpeğin. Bir şekilde sizinle oynamak, bir şekilde parmağınızı ağzına almak, tabii yaşının küçük olmasından gelen bir diş değiştirme ve dişlerinin kaşınma durumu da söz konusu. Bu da bunu yapma oranını çok fazla arttırıyor. Fakat belli bir noktadan sonra artık dozunu kaçırmaya başlıyorlar. Ve siz buna izin verdiğiniz sürece bu yavaş yavaş onda bir alışkanlık olarak, yani diş kaşınma olarak başlayıp veya oyun gibi başlayıp bir müddet sonra size olan bir üstünlük kurmaya doğru gidiyor köpeğimizin yaşı da büyüdükçe. O yüzden köpeğimizin bizim canımızı yakmasına müsaade etmemeliyiz. Çünkü bakıyorsunuz hani evdeki küçücük çocuğun bile her yanı çizik içinde gelen ailelerimiz oluyor. Onlar da köpek daha yaş olarak küçük bir bebek olduğu için çok fazla buna kızmıyorlar, müdahale etmiyorlar, bunu doğal karşılıyorlar. Köpek de bunu gittikçe dozunu arttırmaya başlıyor. Bir şekilde tabii ki belli bir miktar oyuna izin vereceğiz ama sizin artık canınızı yakacak veya aileden birinin canını yakacak noktaya geldiğinde nasıl ki tuvaletini yanlış yere yaptı, kızıyoruz, bağırıyoruz, engelliyoruz veya ev içerisinde gitti bir kablo kemirdi, buna bir ceza veriyoruz, engelliyoruz, kızıyoruz. Aynı şekilde bu yaptığı hareket de doğru olmayan bir hareket. Şöyle düşünelim, köpeğimiz fiziksel olarak güçlenecek. Özellikle büyük köpeklerde çene gücü artacak ve bu tarz oyunları bundan bir 5-6 ay sonra hala oynamaya devam ederse ciddi bir şekilde canınızı yakabilir. Herhangi bir zarar vermese de canınızı yakabilir. O yüzden daha küçük yaşlarda daha kolayken uyarması ve önlemesi kolayken ufak kızmalarla, ufak uyarılarla rahat bir şekilde biz bu hareketi yapmasını engellemeliyiz ve bunun ileride köpeğimizde artık bir huy ve bir karakter olarak kalmasının, kalıcı olmasının önüne geçmeliyiz.